Bu işi burada yapıyoruz. Aylık ahlat gibi bu taşı burada çıkarıyoruz. Geçimimizi bundan sağlıyoruz. Mutluyuz.
Peki bu taşlar içerisinden mezar falan siparişi alıp yapıyor musunuz?
Evet, alıyoruz.
Peki siz de ahlatlar gibi ölmeden önce mezar siparişini verenler için bir indirime gidiyor musunuz?
Öyle bir sipariş gelse indirime gireriz. Evet. Oluyor.